Bu dersimizde potansiyometre ile servo motor kontrol etmeyi öğreneceğiz. Başlayalım. Servo motor kontrol etmek için servo kütüphanesine ihtiyaç duyarız. Bundan dolayı servo kütüphanesini koda dahil etmemiz, tanımlamamız gerekli. Bu kütüphanenin adı servo.h. Dahil edelim. Nasıl dahil ediyorduk? Include ile dahil ediyorduk. Yani tanımlamak. Include boşluk ok içinde kütüphanemizin ismini yazıyoruz. Servo.h. Bu kütüphane servoma bir isim vermemi ve bu isim üzerinden servo motorumuzun pinini belirlemeyi ya da servomuzu write'lan, yani indeksini hareket ettirmeyi yapmamızı sağlar. Daha iyi göreceğiz şimdi. Burada servoyu başa koyuyoruz. Peki bu ne demek oluyor? Servo kütüphanesini kullanacağım demek oluyor. Burada servo kütüphanesinden bir fonksiyon, bir özellik kullanıyorum. Burada servoma bir isim veriyorum. Her şey bu isim üzerinden ilerleyecek. Servomun ismini servo verdim. Bir de tanımlamamız gereken ne var? Pot pin var. Yani potansiyometre pinimiz. Sabit bir pin tanımlaması yapacağım. Byte'lan yapıyorum. Cons'tan sabit, byte'lan bir veri türünde tanımlama yaptım. Ne diyelim? Pot pin diyelim. Potansiyometre pinimizi bir analogtur. Bundan dolayı analog yere takmamız gerekiyor. Takalım. A kaça takalım? A5'e takalım. A'yı büyük yazmamız gerekiyor. A5'e taktım. Noktalı virgülümü koydum. Bakalım, potansiyometremizin de takılı olduğu pini belirledik. Alta gelelim. Bir de ne yapalım? Int pot değer diyelim. Potansiyometremizden gelen değeri de burada yazdıralım. Daha sonra buna bir değer ataması yapacağız. Şimdi herhangi bir değer ataması yapmıyorum. Void setup bölümümüze geçelim. Void setup. Açtım, kapattım, açtım, kapattım. Ne yapalım burada? Serial haberleşmeyi açalım. Serial haberleşmenin haberleşme hızını açalım. Serial begin baud değerine giriyorum arasına. Kaç girelim? 9600 girelim. Bu sayede serial monitör ekranında 9600'de haberleşeceğiz. 9600 baud değerinde.
Noktalı virgül koyalım. Alta gelelim. Ne demiştik? Servomuzdan bahsederken ya da servomuzu bir değişkene bağlı hareket ettirirken ya da servomuzu hareket ettirirken servoya verdiğimiz ismi başa koymamız gerekli. Çünkü servo üzerinden oynamalar, servo üzerinden bahsediyoruz. Nasıl yapıyoruz? Servoyu başa koyduk. Nokta koyuyoruz. Atak diyoruz. Bu atakla bir pin belirlemesi yapıyoruz. Kaça takalım? 7. pine takalım. Servomu 7. pine taktım. Void setup bölümümüz de bu kadardı. Şimdi void loop'a geçelim. Void loop açtım, kapattım, açtım. Geldim buraya. Ne yapalım burada? Burada asıl şimdi int'ten ne yapmıştık? Pot değer belirlemiştik. Yani potansiyometreden gelen değer. Ama bir değer vermemiştik. Şimdi bu değeri vereceğiz. Verelim. Nasıl vereceğiz? Pot değere sonradan bir değer ataması yapıyoruz burada. Pot alt çizgi değer. Pot değer eşittir. Ne yapardık biz burada? A5 derdik. İşte eşit derdik 10'a. Ama burada nasıl yapacağız? Biz potansiyometreden gelen değeri almak istiyoruz. Bu yüzden analog read. Neden analog read? Çünkü potansiyometremiz neye takılı? Analog bir pine takılı. Analog read. Read nedir? Okumak demektir. Analog'dan gelen değeri okuma. Analog read yani. Analog read ve benden parametre olarak neyi okuyacağını soracak ve bu parametreyi de pot pinimizi koyacağım. Yani ben pot değerimin değerini neye göre vermiş olacağım? Potansiyometremin gelen değerine göre vermiş olacağım. Yapalım. Pot değeri değer atacağımı söyledim. Pot değer. Gelelim buraya. Pot değer. Analog read. Analog'dan gelen değeri oku. Ne diyelim buraya? Pot pin diyelim. Pot pin'i oku. Ne yaptık? Pot değeri sonradan bir değer ataması yaptık. Eşitledik. Analog read'dan gelen değere. Analog read'ımız ne? Pot pin. Yani potansiyometremden gelen çevirme değeri artık pot değer. Yani pot değerimi ben serial.print'ten yazdırsam ne çıkar? Pot değerini döndürme değeri çıkar. Yapalım. Alta geldim. Bir de int'ten yeni değer oluşturalım. Yeni Yeni değer. Yeni değerimizi de eşitleyelim. Map'le eşitleyeceğiz. Burada bir çevirme değerine göre bir şey yapacağız. Nasıl desem? Burada map'ten bahsedelim. O zaman daha iyi anlarız. Map gelen veriyi döndürme sınırına göre yani çevirir. Yani potansiyometreden en fazla 1023, en az 0 gelir. Bizim servo motorumuz da 0 ile 180 arasında dönebiliyor. Map komutuyla bunları eşitleyeceğiz. Yani 1023'ümüzü 180'e eşitleyeceğiz. Yapalım. Burada bir çevirme değeri oluşturuyorum. Yeni değer dedim. Map neyi çevireceğini soruyor. Ben neyi çevireceğim? Hangi gelen değeri çevireceğim diye soruyor. Ne demiştik? Potansiyometremizin gelen değeri nedir? Pot değerimizdir. Yani pot değerimizi çevirmemiz gerekiyor. Pot değer dedim. Virgül. Ne demiştik? Potansiyometreden en az 0, en fazla 1023 gelebilir. Yapalım. 0 virgül 1023. Tamam mı? Virgül. Servo motorumuz ne kadar dönebilir? 0'dan 180'e kadar dönebilir. 0, 1023'ü de bu şekilde gelen değeri 180'e göre yapmasını istedim. 180. Tamamdır. Aç kapattım. Noktalı virgülümü koydum. Bu map'ten tekrar bahsetmek istiyorum. Çünkü önemli olduğunu düşünüyorum. Map gelen veriyi döndürme sınırına göre çevirir. Yani potansiyometreden en fazla 1023, en az 0 gelir. Bizim servo motorumuz 0 ile 180 arasında dönebilir. 0 ile 180 arasında. Map komutuyla bunları eşitliyorum. Yani gelen veriyi değiştiriyorum. Yani 1023 geldiyse bunu 180 olarak görecek. Tamamdır. Ne yapalım burada? Servo nokta write diyelim. Ve write'la ne yapıyorduk? Direkt parametre olarak 100 desek 100 konumuna getiriyordu bizim servo motorumuzu. Ama burada 100 demek yerine ne yapacağım? Yeni değer diyeceğim. Yani potansiyometreden gelen değeri servo nokta write'e göre yap. Yani ne olmuş oldu? Potansiyometremden gelen değer benim servomun dönüş açısı olmuş oldu. Yapalım. Servo nokta write yeni değer alt çizgi değer. Yanına geldim. Tamamdır. Bu sayede çevirdiğim değere göre ne yapmış oldum? Servo motorumu hareket ettirmiş oldum. Bir de ne yapalım? Serial nokta println ile serial nokta println ile Açı değerini alalım. Neyi alalım? Yeni değeri alalım. Yeni neydi ismimiz? De yeni değer. Yeni değeri bana yazdırmasını söyledim. Ve ne yapalım? Delay 500 diyelim buraya. Delay 500. Buraya da bir delay ekleyelim. Delay 500. Bir saniye beklesin. Ya da buna 100 100 yapalım. Tamamdır. Noktalı virgülümü koydum. Bu şekilde ne yapmış olduk? Potansiyometre ile servo motorumuzu kontrol etmiş olduk. Şimdi kodlarımızı kartımıza yükleyelim. Daha sonra da bir özet geçeyim ve kapanışı yapayım ve çalışma videosuna geçelim. Çalıştırdım. Evet, yüklendi mi? Evet, yüklendi. Mükemmel bir şekilde yüklendi. Hiçbir yerde hata yok. Şimdi kodlarımıza kısa bir özet geçelim. Yani kısa bir şekilde anlatacağım. Anlatayım. Burada include ile servo kütüphanemizi koda tanımladık. Yani koda ekledik gibi düşünebilirsiniz. Import ettik. Daha sonra bu servo kütüphanemi kullandım. Nasıl kullandım? Buraya başına servo koydum. Servo kütüphanemi kullanmış oldum. Bu servo kütüphanem bana ne sağlıyor? Servoma bir isim vermeme, bu servo üzerinden ne yapmama, hareket ettirmeme, daha sonra atak olarak yani pin belirlemesi yapmama olanak sağlıyor. Servoma isim verdim. Her şeyimiz bu isim üzerinden dönecek. Daha sonra burada sabit, cons'tan sabit bir değişken oluşturdum. Byte'dan da bir veri türü belirledim. Byte pot pin eşittir A5. Potansiyometremiz nedir? Bir analog pinlidir. Bundan dolayı A5 analog 5'e taktım. Daha sonra buradan int'le ne yapmışız? Pot değer diye bir değişken oluşturmuşuz. Ama bu pot değeri bir değer atamamışız. Çünkü biraz sonra ne yapmışız? Burada ne yapmışız? Map'le değer burada değil. Pot değerimizi burada değer atamasını yapmışız. Bakalım. Void setup bölümüne geçtik. Serial begin'dan ne yaptık? Serial haberleşmeyi açtık. Servo.attach'la ne yaptık? Servomuzu taktığımız pini belirledik. Daha sonra void loop bölümünde gelelim en işin mantık kısmına. Pot değer. Pot değerimize bir değer atamamıştık. Pot değerimize sonradan bir değer ataması yapıyoruz.
Pot değer eşittir analog read. Analogtan gelen değeri okumasını istiyorum. Analogtan gelen değeri oku. Yani ben pot değerime burada değer veriyorum. Pot değerim eşittir analogtan gelen değer. Burada analog read benden bir parametre istiyor. Bu parametremize de pot pini giriyorum. Yani bana pot pini ne yapmasını istiyorum? Analog 5'ten, yani potansiyometremizden gelen değeri pot değeri eşitlemesini istiyorum. Yani bizim eğim açımız pot değer olmuş oluyor. Buraya gelelim. Int'ten yeni bir değişken oluşturduk. Bu değişkenin ismine yeni değer verdik. Ve başına map koyduk. Map'te ne yapıyorduk? Map gelen veriyi döndürme sınırına göre çevirttiriyorduk. Yani potansiyometreden 0 ile 1023 arasında değer geliyor. Servomuz 0 ile 180 arasında dönebiliyor. Buna göre yapmış olduk. Yani eşik değerlerini eşitlemiş olduk. Map'ten bu eşitlemeyi yaptık. Ve nereden gelen değeri ben bu 180'e eşitleyeceğim diye bana soruyor. Ben buraya pot değer dedim. Pot değerimiz neydi? Potansiyometremizin çevrilme değeriydi. Yani potansiyometreden gelen değerdi. Bunu okuttum. Pot değerden gelen değeri bakmasını istedim. Potansiyometremden 0 ile 1023 arasında değer geliyor. Bunları 0 ile 180'e eşitlemesini istedim. Çünkü servo motorum 0'dan 180'e kadar dönebiliyor. Daha sonra servo.write dedim. Servo.write'la ne yapıyorduk? Biz bir indeks, bir servomuzu hareket ettirme yapıyorduk. Servo.write'la daha önce neler yapıyorduk mesela bakalım. Servo.write diyelim. Bunun arasına ne giriyorduk? Biz çevrilme değerini giriyorduk. Yani indeksini giriyorduk. Bunun arasına biz bir değer verdik. Bunun arasına ne değer verdik? Yeni değer verdik. Servo.write yeni değer. Servomuzu hareket ettireceğiz. Ama herhangi bir değere değil. Ne hangi değere göre? Yeni değere göre. Yeni değere göre servo motorumu hareket ettir. Yeni değerim ne? Potansiyometremden gelen değer. Yani 0 ile 180 arasından çevrilen değer. Aslında 0 ile 1023 çevriliyor, 180 ile 0'a. Yani 0 ile 180'e gelen değeri yeni değer olarak servo hareketimi yapmış oldum. Yani potansiyometremden gelen değeri 0 ile 180'e eşitledik ve bu eşitlemeyi servo.write'dan hareket ettirmeyi yaptık.
Delay dedik, 100 dedik. Yani ne oluyor? 1 milisaniye gibi bir şey oluyor. 1 milisaniye bekle, serial println'e çevrilme değerini ver. 1 saniye daha bekle dedik. Ve bu şekilde potansiyometremizde servo motor kontrolünü gerçekleştirmiş olduk. Şimdi çalışma videosuna geçiyoruz ama ben kapanış yapacağım. Bu dersimiz bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. İstediğiniz içerikler veya bana soru sormak isterseniz yorum kısmına yorum yazabilirsiniz. Görüşürüz.
Evet, çalışma videosuna geçelim. Şu anda çalışıyor ve ben bunları denedim. Şu anda 180 değerini veriyor. Çünkü en dip yerine çektim. Şu bakalım. Eşitledim. 180'i veriyor. Buraya gelip bakalım bir de. Şimdi bunu çevirelim. Şimdi bakalım nasıl bir değer veriyor. 40'a geldi. Yani servomun indeksi 40'a geldi. 0 alalım bir de. 180 0. Bakalım şimdi nasıl bir değer veriyor. Tam tersini çevirmem gerekiyor. Evet, şimdi 0 veriyor. Çalışmamız da bu kadardı.